Arkadaşlar yeni video hepiniz hoş geldiniz. Ee, videoya geçmeden önce şöyle bir duyuru yapayım dedim. Ee, biliyorsunuz bayağıdır video gelmiyor seriyle alakalı. Çünkü seriyi bitirdik. Çünkü o serideki evimiz patladı bizim. Sonra da benim ekipmanlar çöp oldu iyice, böyle mouse kendi kendine basıyor falan. Sessiz bir yere gitmeye çalışıyoruz. Mouse kendi kendine ateş ediyor. Ne bileyim, kulaklığın sağ tarafı çalışmıyor bazen. O yüzden ekipmanlarımı yenilemem gerekiyordu. Onları da e, yeniledim. Şimdi onları bekliyorum kargodan. Geldiği zaman onlarla alakalı isterseniz bir video yapabilirim. Çok merak edenler oluyordu ekipmanı. Öyle yani arkadaşlar, en kısa zamanda döneceğiz. Çok sağlam bir seriyle döneceğiz. O yüzden takipte kalın. Bu arada Discord adresine de gelmeyi unutmayın. Aşağıda var.
Boş elli alınır mı?
Gemi geldi, gemi yandan geçiyor. Alp vur vur vur.
Lan ben kaldım burada. Ah.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. İkisini de öldürdüm.
Öldüm. Thompson'ı aldı benim. Benim Thompson da beni öldürdü.
Bak. Chat. Nerede?
A- Altında var olabilir bir tane daha. Aha jungle'da.
Hocam hocam. Ne oluyor lan?
Yapamıyormuşum ha. Adam cıbıldak adam geldi yani. Arkadaşı geldi. Aa çıkıyor oradan.
Headshot. Headshot body yedi.
Çık, çık cam basıyor. Şu, yattı.
Öldü biri, öldü biri.
Yattı.
Dur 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 dur.
Öbürü var, arkadaşı var.
Tam Smith. Info verme. Drop yiyor şu an. Öldü.
Tamam, eline sağlık. Aa orada orada. Orada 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 geldi geldi geldi.
Bekle, tamam bekle dur. Dört body.
Bir tane bir tane vurdum.
Yattı. Yattı yattı yattı. Of of of. Çek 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 çek. Diğerine git, diğerine git. Seti giyeceğim ben. Gitme. Pushlama.
Aha.
Başka biri daha var arkanda. Headshot öldü bir.
Drop yedi.
Öldü bir.
Of, drop yedi anasını. Ne olduğunu şaşırıyorum. Yeni mi raid yemiş lan bu?
Ben çekiyorum vallahi. <laughs> Kömürler lazım olur.
<laughs> Olmaz mı? Ama karıştırıcı. Hop.
Oğlum odun şey dolu içi. Yakıt var. Evden A K sıkıyor sana.
Headshot yedim. Headshot body yedim. Önümde adamlar.
Önünde, hemen önünde. Vurdum body. Headshot öldü.
Abi roof, roof'tan headshot body yedim.
Öldü öldü öldü. Yakındaki öldü.
Sureş.
Bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan puh, suratını.
Headshot body öldü. Lan burada ne adam arıyor? Aldım onu.
Vuramadım, vuramadım, vuramadım.
Ben de vuramadım. Kaç. Görmedi hala. Vurdum biri. O da beni vurdu.
Oh, nice.
Bunu öldür, onu öldür. Bir hit daha vurdum, öldü. Oha! <laughs> Siktir ya. Ya bir ya git abi ya. Burada bir yerde duydum.
Burada, burada önümde.
Önümde. Headshot öldü.
Öldü mü?
Bir tane hazmat düşürdüm.
Tamam, ben de diğerini düşürdüm.
Bence bir tane daha var. Arkadaşlar merhaba.
Abi sorumlusun sen ya.
Of! Ne yaptım? Of! <laughs> Tasi ne yaptım Tasi?
Ulan adamı tarıyordum az daha.
Taşın arkasında.
Helal lan.
üç iki yüz yirmi.
Öldürdüm.
Bir, bir body headshot öldü o da.
Helal be. İki kişi öldürdüm.
Oğlum dağda adam var dağda.
Öldürdüm birini.
Ey küfür ediyor.
<laughs> Abi delirdim. Ne yaptın lan öyle?
Ha, ne yaptım gördün mü? Ay işte.
Adam var çubul.
Oha adam, oha bak. Lan gel gel buraya gel. Bu ne?
Setine bakayım. Aa bu ölen adam.
Oğlum matkabı var.
Ne diyorsun ya sen?
What?
Kaç.
Düşe. Oğlum Yaruto. Lan bu ne?
Ciddi misin sen?
Evet. Ona ne satayım, şunun üstüne bak, şunun üstüne bak.
Kurgu?
Onunu avradını.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Abi videolar kurgu değilmiş, kaç.
Ne diyorsun?
Ya.
Arkamda.
Al abi.
Zınk.
Oy nasıl çekiyorum görüyor musun Barış?
Gördüm ha oğlum, nesin sen lan? Allah Allah.
E, bir tane daha var bu arada eksik kalırsa.
Çok tatlı oldu yalnız ev ha.
Büyük fırın taret atalım bir de öyle gör.
Değil mi?
O zaman var ya fişek fişek.
Ha, şimdi ruh da öldüğümüzde alamayacak mal enayiler.
Aynen öyle.
Ne yaptın lan öyle? Heh tamam.
Ama bir dakika aklıma bir şey geldi. Videoyu dur, burayı kesersin de bir şey diyeceğim. Adamlar şu an online biliyorsun değil mi? Akşam mı atsak?
Hayır. Online gireceğiz.
Ama dur. Yaklaşalım.
Öldü.
Hayda. Ben çıkayım sen oyna hadi. Attım ben silah, sen oynarsın.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Ne diyorsun sen ya? Yat aşağı. Tertemiz abi.
Ne aç kaç.
Bayağı etrafında duruyorum.
Hadi.
Kimse vurmuyor yani.
Oğlum birden çaldan çıkabiliyor bak, dikkatli ol.
Aynen, hata yapıyor olabilirim. Açtım. A K çıktı.
Vallahi de.
Vallahi billahi A K çıktı.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 kaç.
Ölmem ki. Patlayıcı mermi de çıkmış.
Eve gel, eve eve. Efsane bir şey ya.
Evet arkadaşlar, raid serisi başlıyor. Hangisini alacağım oğlum? Çatıya mı bakayım?
Sıçtın sıçtın. Üç kişi. Bir tane orada var, bir tane orada var aynen.
Ha. Helal. Hadi. Smoke ne yaptı o? Smoke attı.
Ah oradaymış ya.
Ya.
Diğer tarafta sandım biliyor musun? Bizim he. Adam gelmiş. Tamam kestim.
Öldük. Abi öldük. Ya bak oğlum.
Ne ölmesi kardeşim, bayılmışız. Allah cezanı ver. Uf. <laughs> Gördün mü?
Aynen. Lan oğlum bak bak bak.
Hop.
Bir kanguru bir zıplar iki zıplar.
Bir, bir kere olur o da si- Efsane öldük.
Bak kanguru bir zıplar iki zıplayamaz. Bak iki zıplar.
Of.
Ya Barak birinci olma şansımız var.
Tamam dur, dört kişi al dur. Dört kişi öldür.
Bu maçta fazla almadım oğlum ben.
Oğlum adam da gelebilir ya.
Oğlum roket atacağım ha şimdi.
Yetmez o zaman. Yanıcı roketimiz olsaydı şey yapardık, bozardık tareti de. Şuradan baga sokamıyor musun?
Burada sokuyorum ama. Yok vuruyor vuruyor.
Dur çık oradan.
Ana...
<laughs> Tamam doğa hemen.
Bıktım ya vallahi bu adam öbür ben de ben de hep öldürüp öldürüp duruyor. Oynamıyorum ya.
Aa bitti galiba. Simit bitti. <laughs>
Vallahi. Ya vallahi yeter ya.
Simit ay dün de seni öldürdüm ben. <laughs>
Ha.
Bir dakika gemim geliyor.
Benim kafamdan ne istiyorsun sen be?
Tam da bitti şey ya. İyi. Simit gel hadi de raid'e devam edelim. Doğamıyor musun? Girmiyor mu buraya?
üç C dörde girilmiyor. üç C dörde giriliyor da bende bir tane var, sende bir tane var.
Hı. E tamam.
Ee,
Aa, o zaman ne yapacağız? Eve gidip C dört mi alacağız?
garaj kapısına denemeyelim bence.
Bak bak Simit şurada şey var. Sandık var.
O zaman
Sandığın şeyi var, görünüyor mu?
sandık değil mi o?
Bilmiyorum sandık mı kapının skini mi?
Sandık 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 kapının yok lan. Kapının da olabilir. Kapının silini de olabilir Barak.
Böyle bir kapı skini yok. Simit bak şurada da var çünkü. Şey dışarı çıkmış. Bak hafif.
O zaman atalım buraya ya.
Buraya.
He.
At gitsin be aga. Ay kaçamayız dur.
Bismillah.
Kaçamayız. Tamam. Atıyorum. üç, iki, bir. Vallahi başka yere giremeyiz Simit, attık da.
iki C dört daha var ya. Olmadı onu da alırız.
Tamam bir kapı daha gireriz olmadı. Hadi inşallah.
Bak. Vallahi girdik. Üf, A K M. L doksan altı. Of, sistemlere bak sen.
Dur dur, inşaat engelini al hemen, o barut var.
Ee, kapı yapıyorum, kapı yapıyorum.
Hemen beş yüz tane şey var.
Kapı yaptım.
Ay. Oha, süfürlere bak.
Bakacağım, bakacağım. Şurada. Uf, anasını avradını.
Mükemmel mükemmel.
üç seviye tezgah var beleş. Simit hemen evi güçlendirelim. Çok item var.
Barak buraya da bir tane garaj kapısı at. Buraya da.
Older, you getting nothing, Joker. Clock ticking, time is over. Before you know you're older, so sober, alone. Look, you getting my cold shoulder. You crying like it's rain. You causing all the pain. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker. Joker, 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 Joker. Clock ticking, time is over. Before you know you're older, so sober, alone. Look, you getting my cold shoulder. You crying like it's rain. You causing all the pain. No closure, I'm colder. You getting nothing, Joker.
Get down. Get up.
You getting nothing, Joker.